Evet arkadaşlar, herkese tekrardan merhabalar. Nasılsınız? İyi misiniz? Evet, iyi olduğunuzu duyar gibiyim. İnşallah daha iyi olun. Netleriniz daha da artsın, daha da güzelleşsin. Peki bugün yeni bir haritayla beraberiz. Bugünkü haritamızda sizlere dünyadaki önemli suları, akarsuları, nehirleri ve gölleri, belli başlı gölleri anlatacağım. Bugünkü haritamızı tabii ki yine hikayelendirme yöntemiyle arkadaşlar. Aklımızda tabii ki kalabilmesi için mutlaka bir bağ kurmamız lazım. Peki başlayalım mı değerli arkadaşlar? Hadi bakalım başlıyoruz o halde. Bir numara Hazar Denizi. Arkadaşlar ülkemizi hep gösteriyorum. Şurada ülkemiz var, unutmayın asla. Ülkemizin hemen birazcık daha doğusunda, sağında bir göl var. Adı Hazar Gölü. Burası bir göl. Aslında burası bir deniz değil. Yani diğer denizlerle bir bağlantısı yok. Ama o kadar büyük. Karadeniz, bakın şurası Karadeniz. Neredeyse Karadeniz kadar büyük olduğu için biz buraya Hazar Denizi diyoruz. Ama coğrafik anlamda orasının bir göl olduğunu sakın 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 unutmayın arkadaşlar. Evet, Hazar. Ne var hocam burada? Arkadaşlar burası enerji kaynakları, burası petrol var burada, doğal gaz var burada. Azerbaycan var, Rusya var, Kazakistan, Türkmenistan, İran, hepsi doğalgaz, petrol zengini. Niye? Çünkü Hazar Denizi'nin altı petrol kaynakları bakımından çok zengin. Arkadaşlar evet, ülkemizin hemen biraz daha doğusundaki bu denizi, bu gölü gördüğünüz zaman aklımıza hemen petrol gelmeli, Ruslar gelmeli, Azeriler gelmeli, İranlılar gelmeli ve buradan çıkardıkları petroller ve doğalgazlar gelmeli Hazar Denizi'nden. 2 numara bir nehir, Mississippi Nehri. <clears throat> Neresi burası? Burası Amerika Birleşik Devletleri. Burası Mississippi Nehri kollarıyla birlikte ölçüldüğü zaman dünyanın en uzun nehirlerinden birini meydana getirmiş oluyor arkadaşlar Mississippi. Adını nasıl hatırlayacağız? Arkadaşlar Amerika Birleşik Devletleri'nin, ki günümüzde de biraz öyle ama geçmişte çok daha fazlaydı, bir ırkçılık, beyazların siyah ırka karşı bir ırkçılık düşmanlığı vardı gerçekten. Çok kötü bir şey bu negatif ırkçılık, gerçekten ben de kınıyorum. Yani bir ırk diğerinden diğerini kötüleyecek, ona zarar verecek bir şekilde üstünlük iddia etmesini çok hoş karşılamıyorum. Ama ben bu dönemlerde beyaz insanın zencilere karşı çok ciddi zulümleri olmuş arkadaşlar. Ve buralarda bu Mississippi Nehri'nin kenarlarında özellikle güney eyaletleri bunu çok yapmış ve buradaki beyaz insanlar zenci insanlara çok büyük zulümler yapmışlar. Onlara işkenceler yapmışlar, öldürmüşler ve bununla ilgili bir roman yazılmış. Mississippi yanıyor diye. Oradaki o Amerika'daki beyazların zencilere karşı olan ırkçılığını anlatmak için, hatta filmlere de konu olmuş. Eğer bir fırsatınız olursa mutlaka seyredin. Mississippi yanıyor arkadaşlar. Mississippi yanıyor. Mississippi Nehri deyince aklıma hep bu gelir. Bu eser gelir.
Amazon Nehri burası bizim olmazsa olmaz bilmemiz gereken mutlaka en önemli nehirlerden bir tanesi. Burası Güney Amerika, burası Brezilya, burası Amazon Nehri, Amazon Nehri. Amazon Nehri aklımıza ne getiriyor? Burada yaşayan bir kavim. Evet, Amazon kadınları değil mi? Savaşçı. Erkeklere karşı savaşmışlar. Erkekleri sevmiyorlar, istemiyorlar, yakaladıklarını öldürüyorlar. Amazon kadınları bu yağmur ormanlarında erkeklerin canına okuyor diyelim, aklımızda öyle kalsın. Hikayesi aslında Anadolu'da geçtiği falan da söyleniyor ama bu insanların. Evet arkadaşlar, burası Amazon Nehri, Amazon kadınları, savaşçı kadınlar yağmur ormanlarında, ekvatoral iklimde erkekleri yakaladıklarını öldürüyorlar. Evet, bir erkek düşmanlığı var. Bu da enteresan. Evet, Amazon Nehri. Geldik Nil Irmağı'na, Nil Nehri'ne. Evet, burası Mısır. Burası çöl. Burada hayat kaynağı için suya ihtiyaç var. Ve Nil Nehri'nin kaynağının cennetten geldiğine inanıyorlar. Bir tanesi Uganda burası. Victoria Gölü. Onu da söylemiş olalım. Burası Kraliçe Victoria. İngiliz kraliçesi adını buradan alıyor. Kraliçe Victoria var burada. Uganda'dan adını alıyor. Beyaz Nil kaynağını buradan alıyor. Beyaz Nil. Bir de Etiyopya'dan gelen bir de Mavi Nil var. Beyaz Nil, Mavi Nil birleşiyorlar ve buradan Akdeniz'e, Mısır'dan Akdeniz'e dökülüyorlar. Evet, Mısır var, <clears throat> Sudan var, Etiyopya var, Uganda var arkadaşlar. Bu ülkelerden kaynağını alan önemli, büyük, tek gövde halindeki en uzun nehir arkadaşlar bizim Nil ırmağımız, Nil nehrimiz. Evet, eğer Nil Nehri olmasaydı Mısır diye bir medeniyet asla ve asla meydana gelemezdi. Çünkü Mısır'ın hayat kaynağı, yaşama nedeni arkadaşlar buradaki Nil ırmağı olmuş oluyor. Baykal Gölü, burası Asya, burası Rusya arkadaşlar. Ünlü bir siyasetçimiz var, Deniz Baykal. Deniz Baykal, Rusya'da ne geziyorsun kardeşim? Ne geziyorsun buralarda? Evet, Deniz Baykal'dan Baykal Gölü, Rusya burası. Dünyanın en derin gölü. Dünyanın en derin gölü. Dünyanın en büyük gölü. Burada Rusya'da. Evet, dünyanın en derin gölü. Bu da Rusya'da. Deniz Baykal'dan Baykal Gölü'nü aklımıza alalım arkadaşlar. Victoria Gölü'nü biraz önce söylemiştim. Afrika sömürmüşler yıllarca ve bu sömürünün bir neticesi, bir meyvesi göle Kraliçe Victoria'nın adını vermiş. Bu da enteresan bir de ironi yani, gerçekten ilginç bir şey. Kraliçe Victoria'nın adını almış. Superior Gölü. Evet arkadaşlar, burada çok göl var aslında. Michigan var, Ontario var, Superior Gölü de var. Şöyle aklımızda kalsın. Amerika Birleşik Devletleri nasıl bir ülke? Süper bir ülke. Süper teknolojileri var, süper silahları var. <clears throat> Özür diliyorum. Evet, o zaman Superior Gölü de Amerika ile Kanada arasında diyeceğiz. Superior Amerika nasıl? Superior bir ülke Amerika. Superior bir ülke. Evet.
Indus ve Ganj. Arkadaşlar bunları paketleyeceğiz. Bazı bilgilerimizi paket olarak alacağız. Burası Hindistan arkadaşlar. İki tane önemli nehir var. Biri Indus. Hemen şurada Pakistan'dan denize dökülüyor. Diğeri de Ganj, Bengal Körfezi'ne dökülüyor. Indus, Ganj. Ganj nehir biliyorsunuz kutsal. O Hintliler hani günahlarından arınmak için o içinde ölülerin kirli küllerinin bulunduğu o leş gibi akan suyun içerisinde yüzüyorlar ya, o da nasıl bir şey ben onu anlamıyorum. Yani o kirli nehirde nasıl temizlenebiliyorlar onu da anlamıyorum ama tabii inançlara da saygı duyuyoruz. Evet, öyle inanıyorlar. Biz de saygı duyuyoruz. Ama anlamak biraz zor. Ganj Nehri bu kutsal nehir. Bu da Indus Nehri, Hint medeniyetinin kurulduğu yerler buralar. Indus Ganj, Indus Ganj, Indus Ganj. Bunu böyle paket olarak hop hafızaya aldık. Indus Ganj, Indus Ganj. Burası Hindistan arkadaşlar. Evet, yine Çin'den de iki nehrimiz var. Bunu da paket olarak alıyoruz. Sarı Irmak, Gök Irmak. Burası Çin medeniyeti. Çinliler ne renk? Çinliler ten rengi ne renk? Sarı. Sarı Irmak tabii ki Çinliler sarışın. Sarı, sarı benizle Sarı Irmak, Sarı Irmak. Bir de bizim Türklerin almış oldukları gök tanrı inancından dolayı nehirlerine Gök Irmak demişler. Gök Tanrı'dan Gök Irmak. Çinliler sarı ve gök ırmak inancına sahipler. Sarı, gök ırmak, sarı ırmak, gök ırmak arkadaşlar. Bunu da beraber sarı ırmak, gök ırmak Çinliler, Indus, Ganj bunlar da Hintliler arkadaşlar. Peki Tuna Nehri burası Romanya, Avrupa'nın iç kesimlerinden doğuyor. Romanya'dan Karadeniz'e dökülen bir ırmak Tuna Nehri. Ne demiştik? Tuna Nehri akmam diyor, etrafımı yıkmam diyor değil mi? Marşlar düzenlemişler Osman Gazi'ye. Evet, burası Tuna Nehri. Bir zamanlar Osmanlı'nın buralarda at koşturduğu yerler buralar. Evet, Tuna Nehri burası. Obi, Yenisey, Lena. Bunu paket olarak alıyoruz. Obi, Yenisey, Lena. Üç tane nehir. Bunlar Kuzey Buz Denizi'ne dökülüyorlar. Rusya, Sibirya burası. Obi, Yenisey, Lena. Obi, Yenisey, Lena. Bunu üç paket olarak alıyoruz. Ve bunlar Rusya'da, Sibirya'da Kuzey Buz Denizi'ne dökülen büyük nehirler. Obi, Yenisey, Lena. Gökırmak, Sarıırmak, Indus, Ganj, Obi, Yenisey, Lena. Bunları böyle paket olarak hop hafızaya indiriyoruz bunları. Fırat Nehri tabii ki ülkemizden doğuyor. Şuradan aslında Dicle ile beraber geliyorlar. Şurada birleşiyorlar. Şattül Arap oluyorlar. Orada da Basra Körfezi'ne dökülüyorlar. Aradaki bölgede ne diyoruz? Mezopotamya. Şu bölgede Mezopotamya ülkemizden doğup giden Fırat Nehri'ni unutmayalım. Unutamayız zaten canım.
Kongo. Neresi hocam burası? Afrika arkadaşlar. Afrika'nın ortası Demokratik Kongo Cumhuriyeti var burada. Nasıl bir yer hocam burası? Ekvatoral iklim, Amazon, Kongo. Amazon, Kongo. Bunları da böyle paketleyip alalım. Ekvator çizgisi geçiyor şuradan. Amazon, Kongo. Şöyle de aklımıza gelebilir. Konya nasıl bir yer? Kurak bir yer, çorak bir yer. Kongo da çok yağmurlu bir yer. Yani Konya'ya hiç benzemiyor. Kongo, Konya'ya hiç benzemiyor arkadaşlar. Burası Kongo Irmağı. Ren Nehri, burası Avrupa arkadaşlar. Avrupa burası, değil mi? Noel Baba mı vardı, amca mı, dede miydi o? Bir Noel vardı ya hani hediye getiriyordu çocuklara böyle, değil mi? Onun kızakla ne çekiyordu? Ren geyikleri çekiyordu. Ren geyikleri, Ren geyikleriyle beraber burada şeyde çocuklara gidiyorlardı, hediye bırakıyordu değil miydi? Senin inancına göre bir Noel amcamız var, Noel babamız var. Evet, getiriyor, hediye bırakıyor. Ne çekiyor onun kızaklarını? Ren geyikleri çekiyor. Fransa, Almanya. Evet, burası arkadaşlar Ren Irmağı Avrupa'da, Kuzey Avrupa'da, Kuzeybatı Avrupa'da Ren geyiği, Ren Irmağı, Ren Irmağı, Noel amcanın Avrupa'daki etkinliğini unutmuyoruz. Ren. Volga Nehri, burası Rusya arkadaşlar. Burası Volga Nehri. Rusya'dan doğuyor, Hazar'a dökülüyor. Hikayesi ne? Bizim ülkemizden bir Türk bir Rus'a aşık oluyor. Gidiyor buraya. Ne Türk'ün adı? Tolga. Türk'ün adı Tolga. Kızımızın adı da Helga. Yengimizin adı da Helga. Bu Tolga çıkıyor. Nerede buluşalım diyor. Rusya'da diyor bir nehrin kenarında bir parkta beraber oturalım, tanışalım diyorlar. Kalkıyorlar, geliyorlar bu nehrin kenarında oturuyorlar. Türkiye'den Tolga, Rusya'dan Helga. O zaman diyorlar çocuğumuz olursa da adını Volga koyalım diyorlar. Ama önce bunun <laughs> adını buradaki nehre veriyorlar. Tolga ile Helga'nın çocuğu olan bu nehir, bu da arkadaşlar Volga Nehri olmuş oluyor. Volga, Helga, Tolga, bu da Volga, Rusya arkadaşlar. Evet. Bana kızar gibisiniz bu hikayelerden dolayı da ne yapalım, idare edin arkadaşlar. Nijer Nehri, burası Nijerya, yağlı ballı, petrollü, yağlı, petroil, yağ, taş yağı, burası yağlı. Evet, hemen dibinde de bunun kardeşi var. Bu da Nijer. Bu da fakir, aç, açıkta petrol yok, su yok, gıda yok. Çok fakir bir ülke Nijer. Hemen altta yağlı bağlı Nijerya. Bizim Nijer'den çıkan bu nehrin adı da Nijer Nehri olmuş oluyor. Gine Körfezi'ne, Gine mi siz geldiniz Körfezi'ne, Gine Körfezi'ne geliyorlar. Evet, buraya dökülüyor arkadaşlar. Nijerya petrol olduğu için Afrika'nın belli başlı zengin ülkelerinden, ama Nijer komşu Nijer'de fakir fukara, gerçekten doğal yapısı çok kötü arkadaşlar. Adı Nijer'den geliyor. Nijer, Nijer Nehri. Şu neydi? Kongo. Konya'dan Kongo.
Evet, çok güzel hikayelendirmelerle değil mi arkadaşlar? Memnun kalmışsınızdır inşallah. Bu dersimizde bitirmiş olduk. Evet, nehirler, belli başlı gölleri beraber hikayelendirdik. Lütfen bunu dondurup, durdurup videoyu kendiniz bir kapatarak numaraya bakarak da isimlendirmeye biraz gayret gösterin. Biraz kendinizi zorlarsanız mutlaka kalıcı bir öğrenmeye ulaşmış olursunuz. Evet, yine bir haritamız bitti, bir etkinliğimiz bitti. Kendinize çok iyi bakın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Bir etkinlikte buluşmak üzere.